Herkese merhaba. Bugün e, sizlerle beraber nesne programlama dersinin bütünlemesine e, çalışma videosuyla karşınızdayım. E, bugün final sınavında e, bize verilen kağıdı e, tekrar edeceğiz. Zaten bütünlemede de bundan e, fazla farklı soracağını düşünmediğimden ötürü e, hocamızın e, bu kağıdı çözüp e, bir genel tekrar yapma amacıyla bu videoyu sizinle paylaşıyorum. Dilerseniz yavaştan başlayalım. E, isim soyisim formasında bir klasör oluşturunuz. Bunu zaten siz sınav içerisinde yapacaksınız. Ben buraya geldim. Dedim Erdinç, işte Başar, Büt. Tamam. Soru için bir Java projesi oluşturup sınav bittikten sonra projenizi isim soyisim klasörüne atınız. Tamam, ilk önce bir proje atalım. Yeni proje diyelim. Java with Ant diyelim. Java Application diyelim. Ee, bu niye C diskine kaydediyor? Bir saniye. Tam bu klasöre kaydetsin. Ee, bunun ismini de e, galiba Student'tı, konunun adı Student koyalım. Student koyalım. Finish diyelim. Aa. Student nokta java, tamam. Şu main class'ı silelim. Tamamdır. Ee, isim soyisim klasörümüz var. Tamam, bu en son yapacağız bunu. Student sınıfı oluşturun diyor. Abstract ve ata sınıf olarak tanımlanmalıdır diyor. İlk önce tamam, ana sınıfımız student olacak. Bu zaten kendiliğinden oluşturdu bunu. O yüzden ekstra bir ekleme gerek yok. Ee, abstract olarak oluşturun dediği için abstract yazacağım buraya. Tamamdır. Zaten ata sınıfı olduğu için herhangi bir extend ekleme gerek yok. E, alt sınıflara extend ekleyeceğiz. Tamam. Metodun içi alt sınıflara doldurulacaktır. Bu sınıfa set, get metotları ve constructor. Tamam. Student'ımızın özellikleri neymiş? Yakından bakalım. I D int, isim string, G P A double. Tamamdır. Kendine özel e, özelliklerini yazıyoruz şimdi. Tamamdır. Get, set ve constructor eklememiz isteniyor şu an bizden. Hemen ekleyelim. Çok basit zaten. Sağ tıkladım boş yere. Insert code dedim. Constructor dedim. Select all dedim ve generate dedim. Otomatik oluşturdu gördüğünüz gibi. Tekrar bir altına geldim. Tekrardan insert code diyeceğim. Getter ve setter diyeceğim. Üçünü de seçeceğim. Ve generate diyeceğim. Bu otomatik oluşturdu gördüğünüz gibi. Tamam. Ee, Hmm. Not durum tespit et metodu abstract olarak tanınmalı diyor. Tamam, abstract olarak tanımlayalım. Public abstract void, neymiş metodumuzun adı? Not durum tespit et. Not durum tespit et. E'sini büyük yazalım. Tamam. Bir de bilgileri listeli olması lazım. Aynen, bilgileri listele metodunu ekleyelim. Ama bu abstract olmayacağı için bunun içerisine, pardon. Bunun içerisine hmm, aldığımız bilgileri yazacağız. I D diyelim. Artı this nokta I D. E, gene isim ve G P A'yı da yazalım. Tamamdır. Ee, şu an yirmi beş puanlık kısmı tamamladık. Ee, abstract metodunu yazdık. Not durum tespit edi yani. Bilgileri listelede de e, bu e, kendi ata sınıfın özelliklerini yazdırdık başarılı bir şekilde. Ata sınıfımız bu kadar. Başka ekleyeceğimiz hiçbir şey yok. Ee, undergraduate student sınıfı alt sınıf olarak tanımlayın diyor. Tamam, tanımlayalım. Geldim, paketin üstüne sağ tıkladım. Niye dedim? Java class dedim. Neydi ismi? Undergraduate student. iki D ile yazdım. Pardon. Tamamdır. Ee, bu ata sınıftan geleceği için bunun sonuna extend eklemem lazım. Ana, ata sınıfımın adı neydi? Student. Tamam. Bakın, hata verdi. Neden? Abstract metodu çağırmam gerekiyor. Implement all abstract method ile çağırdım. Ee, içerisindekini sileceğiz. Şöyle silelim. Shift and backspace, tamamdır. Ve e, ana sınıfın constructor'ını super ile çağırmamı istiyor. Şu an kafanız karışmasın. İlk önce bir bakalım. E, student sınıfından türetilmedi. Şu an türettik. Sınıfın ek özellik olarak sınıf derecesi özelliği bulunmaktadır diyor. Tamam, sınıf derecesini ekleyelim. Private int sınıf derecesi. Tamamdır. Şimdi constructor'ını ekleyebiliriz. Ee, üste ya da alta hiç fark etmez. Ben altına yazmayı tercih ediyorum. Insert code dedim. Constructor dedim. Bunu bastım bir kere. Extend ettiğim için otomatik buraya kendi super'ini ekledi. E, sınavda ilk önce extend etmenizi öneririm ben de. Yoksa bunları e, sizin kendiniz tek tek yazmanız gerekiyor. Altına da geldim. Insert code dedim. Getter ve setter'ı seçtim. Gene aynı şekilde her şey kendi otomatik tamamlıyor. E, not durum tespiti şu anlık doldurmuyoruz sanırsam. Bakalım.
Bilgileri listele metodunda da ata sınıftan gelen ve e, kendi sınıfın özelliği. Ha, tamam. E, ata sınıftan bir override metot daha alacağız. Bilgileri listele olacak bu da. Hatta direkt şöyle kopyalayalım şu kısmı. E, şimdi hata verecek. Neden? Çünkü override etmedik. Tamam, edelim. Şimdi buraya super yazacağız. Noktayı koydum. Bilgileri listele geldi. Ata sınıftaki bilgileri listeleyecek. Bir de kendi bilgisini listeleyecek. Yani sınıf derecesini gösterecek. This nokta sınıf derecesi. Tamamdır. Ee, not durum tespit etti. Ortalaması iki buçuktan büyük veya eşitse öğrenci başarılı. Tamam, not durum tespite gelelim. If diyelim. Ee, bu ata sınıftan G P A'yı almamız lazım. G P A'yı almamız için get metoduna ihtiyacımız var. Get no, pardon, get nokta değil. Neymiş? Get G P A. Bunu alacağız. Şu şekil. Parantezi unutmayalım. Büyük eşittir iki buçuksa öğrenci başarılı yazdırılacak. Sout işte öğrenci başarılı. Tamam. Düşükse else if de koyabilirsiniz. Direkt else de koyabilirsiniz. Ben else koymayı tercih ediyorum. Öğrenci başarısız yazdırılacak. Öğrenci başarısız. Tamam. Ek olarak bu sınıf dershane işlemleri interface'inden, yani arayüzünden metotları kullanmakta olup dershane kayıt ve dershane ücretlerini ödeme metotlarını içermektedir. Tamam, isterseniz interface'i oluşturalım. Ee, sağa tıkladım. New dedim. Java interface dedim. Buraya dershane işlemleri, dershane işlemleri metodunu, pardon, interface'ini koydum. Bu interface'den ne alacakmış? Dershane kayıt, dershane ücretini öde. Yazalım. Public void dershane kayıt. Gene aynı şekilde public void dershane ücreti öde diyelim. Ee, sonra bu undergraduate student'a interface'i eklememiz için e, extend students'tan sonra bizim implement denilen bir kavramımız var. Onu eklememiz lazım. Implement yazamadım. Implement tamamdır. Hangi e, yerden alacağız bunu? Hangi interface'den? Dershane işlemlerinden kopyalayalım. Yapıştıralım. Şimdi e, programın burada hata vermesinin nedeni buradaki abstract metotları almadık. Bastık. Gördüğünüz gibi dershane ücreti öde ve dershane kaydı aldık. Şimdi içini silelim. İçindekiler gereksiz.
Şimdi ben bu metotları çağırdım ama yani bu metotlarda ne işlem yapmamız gerekiyormuş? Dershane, dershaneye kayıt oldu, öğrenci dershaneye kayıt oldu yazdırmamız lazım. Tamam. Sout. Bu arada bu sout'u nasıl yazdığımı size göstereyim. E, Normal system out println diye uzatmam gerekiyor ama sout yazıp kontrol ve boşluğa bastığım an burada şey geliyor. E, ta, otomatik tamamlama, daha doğrusu ipucusu geliyor. Bir kere enter'a basınca da bu şekilde geliyor. E, sınavda size hız kazandırır bu şekilde yapmanız. Her neyse, konumuza geri dönelim. Ee, öğrenci dershaneye kayıt oldu. Gene aynı şekilde sout ee, öğrenci dershane ücretini ödedi. Tamamdır. Başka bir şey yapmamızı istiyor mu? Hayır. Hmm. Şimdi aynen interface'i de yaptık zaten. Şimdi bir student test sınıfı oluşturun diyor. Oluşturalım. Bir saniye, kayıt açık mı? Tamam, açıkmış. Ee, şunu save'leyelim de. Hı. Şimdi bir de student test sınıfı oluşturun diyor. Buna da student test diyeceğim. Oluşturduk. Ee, hemen main metodu oluşturalım. Main metodunu oluşturmanız için buraya main yazabilirsiniz. Kontrol boşluk ile oluşturuyor. Ya da P S V M yazıp tab tuşuna basarsanız da geliyor. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ee, şimdi devam edelim. Student sınıfına sınıfından bir array list oluşturunuz. Tamam, oluşturalım. Array list. Şimdi bu array list yazdıktan sonra bir duralım. Ampule basalım bir kere. E, kütüphanesini eklememiz lazım. Eğer otomatik gelmiyorsa bunu sınavda sizin e, e, zaten kağıt getirmeniz serbest diye biliyorum. Kağıda bunu not etme, yani edersiniz diye düşünüyorum. E, bunu alırsınız. E, hemen eklersiniz buraya array list gördüğünüz yere. Tamam. Hangi sınıftan? Student. Şöyle student yazalım. E, array listimin adı herhangi bir şey olabilir. Ben genelde e, hangi sınıftan, pardon, metot ama sınıftan geliyorsa onun sona liste ekleyerek koyuyorum. O yüzden student list koyacağım adını. Eşittir. New array list diyorum. Bu kadar. Array listemiz bu şekilde oluştu. Tamam. Sonra e, undergraduate sınıfından bir nesne oluşturunuz. Oluşturalım. Böyle çok uzun olduğu için ismi şuradan direkt kopyalayacağım. Bence siz de yapın böyle, yani bu şekilde sınavda. E, ismini ne koyalım? Öğrenci koyalım. Tamam. Eşittir new diyelim. Burada hata verecek çünkü biz verilerimizi göndermedik. Verilerimizi gönderelim. Neymiş buradaki veri? I D'si bir, ismi Gül, G P A'sı iki nokta üç, sınıf derecesi üç. Ee, hemen gelelim buraya. Bizim constructor'ımızın e, sırası neymiş? Sınıf derecesi önce geliyormuş. O zaman sınıf derecesine bakalım. üç. O zaman ben ilk önce buraya üç yazmam lazım. Virgül. Sonra ne geliyor? İsim. Ha pardon, I D. Aman karıştı. <laughs> Pardon. I D isim G P A. Bakalım burada sırası I D isim G P A. Tamam, buradaki sırasına göre. I D'si birdi, ismi Gül'dü. G P A'sı da iki nokta üçtü sanırsam. Tamam. Biz isterseniz bir tane daha öğrenci ekleyelim ki ne olur ne olmaz, yani öğrenciler düzgün listeleniyor mu diye. Ee, burada hata verecek. E, nesnenin adı aynı olamaz diye. Tamam. Bunun da e, sınıf derecesi bir olsun. İşte I D'si iki olsun. İsmi bu olsun. İşte G P A'sı da bu olsun diyelim. Ee, tamam. Sonra bunlara oluşturduğunuz nesneleri array list'e aktarınız diyor. Aktaralım. Ee, student list. Hatta kontrol boşluk yapınca geliyor ama. Aynen öyle. Add öğrenci. Tamam. Otomatik tamamlama kadar güzel bir şey yok bu arada. Şu öğrenci ikiyi de ekleyelim. Tamam. Şimdi bu eklediğimiz öğrencileri, array list'i daha doğrusu dolaşmamız gerekecek. Listenin dolaşarak öğrenci bilgilerini ve not durumunu tespit edip sonuçlarını yazdırınız. Tamam, yazdıralım bakalım. Eğer o listede, eğer listede o an dolaşan eleman undergraduate ise arayüzü metotlarını yazmanız. Burada bütün elemanlarımız undergraduate olduğu için e, if else e, kullanımına gerek yok. Ancak e, tek interface ve tek alt sınıf yaptığımız için bu durum böyle. Oh. Hı, tamam. Ne oldu ya? Bir şey oldu ama. Heh. Nerede kaldım? Hı. Ee, ben e, bütünleme sınavında iki alt sınıf verileceğini düşünmüyorum. Gene bu şekil tek alt sınıf verilir. Eğer iki alt sınıf veriliyorsa buraya da mesela undergraduate student yerine belki başka bir şey yazılması lazım. Ya da atıyorum international student adında ayrı bir nesne eklememiz istenecekti bu sefer. Ayrı bir alt sınıf açılacaktı. Özellikleri çok ayrı olacaktı. Başka bir interface'den alınacaktı. E, ama ben bunun bütünleme sınavında geçerli olacağını düşünmüyorum şahsen. O yüzden biz e, tek alt sınıftan devam edelim.
Ee, şimdi array list'i dolaşacağız ama hepsi aynı e, nesne olduğu için, aynı türden olduğu için koşul koşmamıza normalde gerek yok. Ama ben gene de koşacağım o koşulu. E, tabii döngünün içerisinde koşacağım. For diyelim, int i eşittir sıfır, i küçüktür student list nokta size olması lazım. Bakalım. Bir yerde bir hata var. Nerede? Evet, T koymamışım. Çok güzel. Dedim. Tamam. Ee, ilk önce ana metottan özelliklerini çağıralım. Yani bilgileri listelesin ve not durumu tespit etsin. Student list nokta get nokta not durumu tespit etsin. Ama ondan önce student list get e, bir bilgileri listelesin bize. Tamam. Sonra kendine ait özelliklerine bakacağız. Şimdi iki tane ayrı alt sınıfım olsaydı bu koşul aslında mantıklı gelirdi size. Ancak tek alt koşul olsa bile buna e, if sorgusu eklememiz isteniyor bu kağıtta. Ama dediğim gibi iki tane olsaydı buraya else if yazıp gene içini dolduracaktık başka bir şekilde. Şimdi anlayacaksınız. Şimdi geldim. Gene student list get diyeceğim. Buradan aldığım elemanım eğer instance of, yani bir elemanıysa, kimin elemanıysa, undergraduate student'ın bir elemanıysa bu elemana ait bir nesne tanımlayacağız. Tanımlayalım. Ee, öğrenciler diyelim buna da. Şöyle koyacağız. Student list nokta get i. Şimdi nesne tanımladım. Eğer bu student list get dediğimiz şey, bu elemanımız bu undergraduate student'ın bir parçasıysa bunu bir ilk önce bir nesneye aktaralım. Sonra bu nesneye özel özellikleri çağıralım. Neydi nesneye ait özelliklerimiz? Dershane kayıt, dershane ücreti öde. Bu kadar. Bir çalıştıralım isterseniz. Kodumuz buraya kadar doğru olması lazım. Şimdi testi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi geldi. I D bir, isim Gül, G P A iki, sınıf derecesi üç, öğrenci başarısız, öğrenci dershane kayıt oldu, öğrenci dershane ücretini ödedi.
İsim Erdinç, I D iki, G P A dört, sınıf derecesi bir, başarılı. Dershanede kayıt oldu. Ders ücretini ödedi. Final sınavında sanırsam kodun çalışmasına bakılmıyordu. Sadece kodun e, gidişatı ve yazılışına bakılıyordu. Ama bütünleme sınavında bu sefer kodun çalışmasına da bakabilir. O yüzden eksiksiz yazmayı unutmayın. Dediğim gibi yani birebir aynısı çıkmaz belki ama çok benzeri çıkacağını düşünüyorum. Zaten e, fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum bu videoyu izledikten sonra. E, benim tahminim, şahsi tahminim yani student o yani okul olayından ziyade ya da dershane olayından ziyade bu sefer de bir e, şirket olayı çıkar yüksek ihtimalle bütünlemede. O şirkette işte birebir yani isimler değişir diye düşünüyorum. Burada atıyorum sınıf derecesi olmaz, şey derecesi olur. E, işte tecrübe vesaire o tür bir değer olur. İşte e, burada da başka bir metod olur, metodun ismi vesaire. Yani çok e, zorlanacağınızı, yani zorlanacağınızı düşünmüyorum ben dediğim gibi. Mantığı bir kere oturttuktan sonra gerisi gelir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavda başarılar dilerim. İyi akşamlar, iyi günler.